Evet, kirpi yakaladık. Akşam besleyeceğiz onu. Çıkmaya çalışıyor. Çıkmaya çalışıyor. Daha önce hiç kirpi beslememiştim. Bakalım. Hı hı. Evet. Şimdi biz kirpiye biraz yemek vereceğiz. Daha sonra doğaya salacağız. Ama ilk önce biraz merakımızı giderelim. Neye benziyor? Çok değişik bir hayvan. Çok güzel bir hayvan. Bakın koku alıyor. Bakın. Bakın. Çıkmaya çalışıyor. Biraz mama verip çıkaracağız. Kaç. Hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır.